Evet, Beşiktaş bugün Saint Gilloise'la oynuyor. Beşiktaş her zamanki bildiğiniz gibi. Yani dakika kaç? Birinci dakikada gol yedik. Jota, Abraham da attı. Bugün bir şeyler oldu. 30 saniyede gol oldu. Bir daha mı yiyeceğiz? Nasıl ya? Orkun, Renan Lodi yeni transferi. Rafa çalım. Jota Abraham sağa çıkardı. Renan vurun oğlum kaleye. Yaptırdı. Kontra yedik. Hayır. Tamam. Saint Gilloise yükleniyor. Değil mi oğlum? Hadi kontraya çıkacağız. Çıkın kontraya. Kontra hata değil, panik hata çıkıyor Beşiktaş. Direkten döndü. Kurtardık. İlk yarı 1-1 bitti. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Renan Lodi vurdu kaleci. Jota getiriyor topu. Aç oğlum. Çok güzel çalım. Abraham. Orkun vurdu. Rakip kontraya çıkıyor. Gol mü yiyeceğiz? Hayır. Al işte. Herhalde. Defanstan kısa pasla çıkıyoruz. Orkun. Komaya asıyor. Ver oğlum. Rafa. Hadi oğlum. Mükemmel. Mükemmel oldu. Tamam. Kornerden yemeyelim. Kontraya çıkıyoruz. Romani. At araya. Hadi oğlum. Ndidi. Orkun. Ay, çok güzeldi. Evet. Sen maç böyle bitecek. Biraz zevksiz bir maçtı. Daha fazla gol olmasını beklerdim. Çünkü hazırlık karşılaşması. Evet. Beşiktaş yine bildiğiniz gibi <laughs> 3-2. 2-2 bitmedi. Bitti. Yazık.